Çok teşekkür ederim.
Evet.
Heh, heh, heh. Güzel bastım.
Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Evet.
Sohbet ettiniz benimle.
Esas ben teşekkür ederim. Sen insanlara sevgiye, ilgiye, sağlığı, her şeye dikkat eden, önünü ardını bilen bir hanımefendisin. Allah seni mutlu etsin. Gönlünce.
İnşallah hepimizi. Çok teşekkür ederim.
Hadi Nesrinciğim.
Evet. Sayın müdürüm de burada.
Kendinize çok iyi bakın hocam.
Celal Hocam da burada. Ordulu, Ordu'nun dereleri.
Çok teşekkür ederim.
Ordu'nun dereleri.
Aksa yukarı
Bizler aksa. Ah, çalsak da dinlesek şimdi. Ama geç kaldık. Kitapçıya gideceğiz. Biraz kitap bakacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar geleceğim.
Hadi iyi akşamlar. Ben sizi tanıştırırım artık.
Hoşça kalın.
Ben olmasam da gelirsin sen.
Savarsın kement atıp yol. Özür diliyorum, gitmiyorum. Devam edeyim.
Yürütürdüm vesaire yapardım. Ve ilkokulu bitirdikten sonra hepinizin bildiği gibi bir köy enstitüsü, Beşikdüzü Köy Enstitüsü'nde kaydımızı yaptık. Hocam da bildiği gibi 1946 senesinde Beşikdüzü Köy Enstitüsü'nü bitirdik. Bitirdik ama bir öğretmen sadece köyde öğretmenlik yapmakla mükellef değildir. Bakın, köydeki çalışan öğretmenlerin, köy enstitüsü mezunlarının teftişi 3 tane. 1. Eğitim ve öğretim alanındaki başarısı. 2. İşlik alanındaki okul bitirenlere vermiş olduğu sanat ve kültürün değerlendirilmesi. 3. Halkı ve köylüyü aydınlatabilecek, öncülük yapabilecek üretkenliği devam ettirip yeniden bir sistemi, yeniden bir tarım ürününü, hayvancılığı aşılayabilecek bilgiler.
Köy enstitüsü. Bir çağlayandı köy enstitüleri. Temiz ve berrak. Keyifle akan bir kaynak. Alabildiğine uzanmış yurdumun dört bucağına. Genç fidanlar dizilmiş dağlar gibi dizi dizi, saf saf. Hepsi birer yürek olmuş durmadan çarpan. Hepsi birer sevdalı köyüne, köylüsüne, kentisine. Senden yok onlar. Biz varız. Sevgiyle dolu yüreği. Korku yok, ürkü yok, aşılmaz engel yok ondan. Sadece aşk var, aşk. Aşkların en güzeli, vatan aşkı.
İnadına ışık, inadına şevk.
Merkezine bağlı Boğabağı köyü. Oraya geldi. Gazeteci getirdi. Gazetecinin de o köyde akrabalığı var. Bizim çalışmalarımızı, bizim titizliğimizi, bizim şeyimizi göstermek ve orada yani köy öğretmeni tanıtmak, köy enstitüsü bir öğretmeni tanıtmak için geldi. Şimdi karısı Çorumluydu onun. Aziz Nesin'in ilk karısı. Geldi, o hoş geldin, aldık. Bahçemiz var, elma ağaçlar dolu, biz diktik, büyüttük falan elma ağaçlarını. Oraya oturduk, güzel serdik şeylerin içinde, elma ağaçlarının gölgesinde oturuyor, fotoğraf çekiyor falan. Ben de çektim onun fotoğraflarını. Benim o zaman bir körüklü makinem vardı. Ondan sonra askerde birisi vermişti bana. Aldım. Şimdi dedi ki, hocam dedi, sen dedi becerikli birine benziyorsun. Hiç dedi roman yazmayı düşündün mü dedi.
Ben 54-55 öğretim yılında Sivas Yıldızeli Pamukpınar Köy Enstitüsü'nü bitirdim.
Son mezunlar.
Son mezunlardan. Öğretmen okullarının ilk mezunuyum ama ben kendimi köy enstitüsü sayıyorum.
Pardon, kaç yıl mezun?
1954-55.
54-55. Mardin'in Derik ilçesinin Buğur köyünde ilkokul öğretmenliği yaptım. Sonra Tokat'ın bir köyünde bir sene daha çalıştım. Ondan sonra eğitim enstitüsüne girdim. 2 sene orada okudum. Türkçe öğretmeni olarak mezun.
Da birinci sınıfta 4, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfta, beşinci sınıflarda 3'er saat olmak üzere diyor. Köy enstitülerindeki eğitim sistemini anlamak çok kolay bir şey değil. Yani öyle internet bilgileriyle falan kolayca anlaşılan bir konu değil bu. O yüzden hani aramızda da bu konuda derinleşmek isteyen genç arkadaşlar da var. Şöyle bir şey olsun, kışkırtıcı bir şey olsun diye birkaç satır bir şey okumak istiyorum. Türkçe öğretiminin amacı talebede tabii olarak mevcut olan anlama ve anlatma kabiliyetini geliştirmektir. Enstitüye gelen talebe ana dilini bilir. Fakat bu bilgi enstitünün kendisine vereceği kültürü anlayıp anlatacak kadar zengin değildir. Arkadaşlarıyla rahatça anlaşan talebenin okumada, yazmada ve konuşmada gösterdiği kifayetsizlik, anlamaya ve anlatmaya alışkın olmadığı bilgiler, düşünceler ve duygularla karşılaşmasından ileri gelmektedir. Bulmak imkansızdır. Tam anlama ve tam anlatma amacına ulaşmak şartıyla öğretmen istediği çarelere başvurmakta serbest kalacaktır. Bakın, serbest müfredat bu.
Tam anlama ve tam anlatma amacına ulaşmak şartıyla öğretmen istediği çarelere başvurmakta serbest kalacaktır. Her Türkçe dersinin özel şartlara, imkanlara, rastlanan zorluklara, talebe seviyesine, dersin mevzuatına göre hazırlanması, orijinal bir yaratış olması gerekir.
Öğretmeni de orada özgür bırakıyor.
Bakın bu çok ilginç. Öğretmen dersler, bahisler ve sınıflar arasında sınırları, bakın bu da çok önemli. Öğretmen dersler, bahisler ve sınıflar arasında sınırları gözetmemeli, sınırları.